Bir perde daha. Larkin. 3 sayılık atış. Hoş geldin Larkin. Hoş geldin Shane Larkin. Blok geldi Bryant Dunston'dan.
Yani Dunston ortalığı karartmaya devam ediyor.
Shane Larkin. 3 sayılık atış. Büyük maçların büyük oyuncusu. Maça da büyük başladı. Shane Larkin perdeden çıktı. Perde geldi şimdi Larkin.
Sabaha kadar, sabaha kadar. Atmaya devam.
Shane Larkin yine çıktı, aldı topu. Larkin.
Neler yapıyor?
Shane Larkin.
Neler yapıyorsun sen ya?
Shane Larkin. Bayanlar baylar. Shane Larkin oynuyor ve biz izliyoruz.
Larkin 2 yarıya 15-15 30 sayı sıkıştırdı.
Adam Hanga. Shane Larkin müdahale etti. Köşede Jaka Blažic.
Blok.
Larkin bir de blok yaptı. Daha ne yapsın bu adam? Daha ne yapsın bu adam?
<laughs> Bunu yaptı.
<laughs> Shane Larkin!
Oh!
Shane Larkin! Shane Larkin! Shane Larkin! <laughs> Blok yaptı.
Aydan gelmiş gibi.
Ambulans çağırın, Jaka Blazic'in bilekleri kırıldı. Shane Larkin! <laughs>
Bir
İnanılır gibi değil. Shane Larkin!
Resital.